Bunu bir konuşalımdan herkese merhaba. Ben Doktor Burcu Belli. Bugün sizinle Mustafa Kemal Atatürk'ün şahsi meselemdir dediği Hatay hakkında konuşmak istiyorum. E, Hatay'ın tarihinden, ardından depremlerinden ve son olarak da İstanbul Rumeli Üniversitesi'nin üç meslektaşımla birlikte çok kısa süre önce gerçekleştirdiğimiz Hatay ziyaretimizden söz edeceğim. Hadi gelin bunu bir konuşalım. Başlamadan evvel söylemek istediğim iki şey var. İlki arkadan gelen horlama sesi köpeğime ait. Bunun için kusura bakmayın lütfen. İkincisi de kanalımızı beğenip abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Hatay Türkiye'deki yedi coğrafi bölgeden birisi olan Akdeniz'de ve Türkiye'nin en güney ucunda bulunmaktadır. E, nüfusu depremden önce bir buçuk milyonun üzerindeydi. Aslında Hatay dediğimizde bir bölgeyi işaret etmiş oluyoruz. Bu bölgede on beş tane ilçe var. Antakya ve İskenderun en büyük ilçelerinden ikisi. E, yalnızca bu ikisinin nüfusu zaten altı yüz binin üzerinde. Peki Hatay tarihine gelecek olursak, Hatay tarihinden bahsetmek aslında uygarlık tarihinden bahsetmekle aynı şey. Çünkü Hatay'daki arkeolojik buluntular milattan önce yüz bin yılına kadar gidiyor. Daha erken dönemlere gelecek olursak arkeologların Bakır Çağ'da dediği Kalkolitik dönemde, yani milattan önce beş bin ile üç bin yılları arasında biz Hatay'ın bir yaşam merkezi olarak kullanıldığını biliyoruz. Hititlerin bin iki yüz yılında yıkılmasının ardından kurulan Geç Hitit Devleti, yani Hattini, e, uzunca bir süre Hatay'da etkisini hissettirdi. Bu sırada Hattini Anadolu uygarlıkları tarafından kontrol ediliyordu. Fakat milattan önce altıncı yüzyıla gelindiğinde Persilerin yönetimi altına girdi. Büyük İskender'in fetihleriyle birlikte bölgenin kontrolü Makedonya Krallığı'na geçti. Bölge Büyük İskender'den evvel Mirandros olarak isimlendiriliyordu. Sonrasında Alexandra ya da bizim deyimimizle İskenderun'a dönüştü. Milattan önce altmışıncı yıllarda Roma İmparatorluğu'nun kontrolüne girdi. Suriye eyaletinin başkentliğini yaptı. Bölge aslında tipik bir Anadolu kenti formundaydı. Merkeze çıkan iyi yapılmış yolları, hamamları ve iyi çalışan kanalizasyon sistemi vardı. Bölge Hristiyanlar için de oldukça önemli çünkü Kudüs'ten sonra Hristiyanların meşruluklarını kabul ettirebildikleri bir kent. Dolayısıyla milattan sonra ikinci yüzyılda e, şehrin nüfusu yaklaşık olarak iki yüz binin üzerindeydi. Roma İmparatorluğu'nun yaşadığı siyasi gerilimlerin ve bölünmelerin ardından bölge İslam orduları tarafından kuşatıldı. Abbasiler, ardından Emeviler, sonrasında da Tolunoğulları tarafından kontrol edildi. Selçukluların Anadolu'ya gelmesiyle birlikte onuncu ve on birinci yüzyılda biz bölgede bir Türk hakimiyetinden bahsedebiliyoruz. Bölge aynı zamanda Haçlıların da hedefindeydi ve bin doksan yedi yılında yapılan birinci Haç Seferi'nde kuşatıldı. Burada bir Antakya Kontluğu kuruldu. Bu kontluk yüz yetmiş yılın üzerinde burada hayatta kaldı. on birinci ve on ikinci yüzyılda bölgede Latin ve Müslüman etkisi çok fazla hissediliyordu. Ekonomik hem de politik güç için oldukça kıymetli görünen Hatay, Bizans İmparatorluğu, İslam devletleri ve Haçlılar arasında sürekli el değiştirdi.
Bölge on dördüncü ve on beşinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin de dikkatini çekti. Yavuz Sultan Selim Mısır Seferi sırasında bölgeyi, bölgeyi Osmanlı topraklarına kattı. Özellikle Kanuni Sultan Süleyman'ın bölgeye ayrı bir ilgisi olduğunu biliyoruz. Burayı birden fazla defa ziyaret etti ve bir noktadan sonra da artık kışlarını burada geçirmeye karar verdi. Özellikle Belen'i Osmanlılaştırmak için çabaladı. Buraya cami kurdu ve bir sürü insanı buraya sevk ederek burada bir yerleşim merkezi kurmaya çalıştı. Ondan Sokullu Mehmet Paşa da benzer eylemleri Payas'ta gerçekleştirdi ve Hatay Osmanlı Devleti için oldukça kıymetli bir bölge olarak on dokuzuncu yüzyıla kadar aslında neredeyse sorunsuz bir şekilde geldi. on dokuzuncu yüzyılın başında Mısır Valisi Mehmet Ali Paşa'nın ve onun oğlu İbrahim Paşa'nın bölgeye hakim olma çabalarıyla birlikte Hatay bölgesi bayağı gerilime sahne oldu. Osmanlı Devleti'nin elinden kısa süreliğine çıkmasına rağmen bin sekiz yüz otuz dokuzda Osmanlı Devleti bölgeyi yeniden kontrol altına aldı. bin sekiz yüz otuz dokuz aynı zamanda Osmanlı Devleti'nde Tanzimat Fermanı'nın da ilan edildiği yıldı. bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı ile birlikte Batı modernliğinin Osmanlı Devleti'nde en fazla hissedildiği kentlerden birisi de kozmopolit yapısıyla bilinen Hatay'dı. Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyıldaki idari değişimlerle birlikte büyük eyaletler küçük parçacıklara bölünerek merkeze doğrudan ilişki kurması sağlandı. Bunun için Hatay'da Şam eyaletinden çıkartıldı ve Adana eyaletine bağlandı. İngiltere ve Fransa'nın kendi aralarındaki pazarlıklarının neticesinde Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bölge Fransızların elinde kaldı. E, Fransızlar bin dokuz yüz otuzların başında Suriye ve Lübnan'a bağımsızlık verdiler. Bunun üzerine Mustafa Kemal Atatürk, Türk nüfusunun oldukça fazla olduğu Hatay'ın da bağımsızlık kazanmasını talep etti. Fakat Fransa bunu çeşitli bahanelerle reddetti. Ancak bu direnişi çok uzun sürmedi. Ee, bölgedeki kırk milletvekilinin yirmi ikisinin Türk çıkmasının ardından bin sekiz yüz otuz sekizde bağımsız Hatay Cumhuriyeti kuruldu. bin dokuz yüz otuz dokuzda da Hatay ana vatana gerçekten bağlı olması gereken yere bağlandı. Mustafa Kemal Atatürk ömrünün son günlerine kadar Hatay'ın ana vatana misak-ı milli sınırlarına dahil olması için elinden geleni yaptı. bin dokuz yüz otuz sekizde hasta yatağından kalkıp bölgeye ziyarette bulundu. İçerisinde Mısır, Roma, İslam, Selçuklu, Osmanlı kültürlerinden bir sürü nüveyi taşıyor. Bu yüzden dünyanın en kıymetli kentlerinden bir tanesi. Tabii ki böylesine kozmopolit bir kentin nüfusunun fazla olmasının bazı dezavantajları da var. Bunlardan bir tanesi de yaşanan felaketlerde can kayıplarının fazla olması. altı Şubat iki bin yirmi üç depremi maalesef Hatay'ın başına gelen ilk felaket değil. Bundan önce de sayısız depremle sınandı. E, kayıtlara geçen bildiğimiz en erken depremler milattan önce altmış sekiz, milattan önce yüz kırk sekiz, yüz otuz ve altmış dokuz yıllarında yaşandı. Milattan sonra otuz beş ve yüz on beş yılında da oldukça Çok sayıda insanın hayatını kaybetmesine neden olan depremler meydana geldi. Özellikle yüz on beş depremi ile ilgili detaylıca kayıtları kaynaklarda görebiliyoruz. yüz on beş yılında yaşanan depremin Cassiodion'un anlattıklarına göre bugünkü deprem ölçütleriyle yedi buçuk şiddetinde olduğu tahmin ediliyor. E, bu depremde iki yüz elli binin üzerinde insanın hayatını kaybettiği söyleniyor ve bu deprem tsunami'yi de tetikledi ve bölge peş peşe gelen felaketlere tanık olmak zorunda kaldı. Çok sayıda insanın hayatını kaybettiği depremlere dair kayıtlar üçüncü, dördüncü, beşinci yüzyılda da devam etti. Mayıs bin, e, Mayıs beş yüz yirmi altı yılında yaşanan deprem de oldukça, e, ciddi bir depremdi. Bu depremden sonra şehri onarmak için insanlar seferberlik ilan ettiler. Fakat sadece iki sene sonra yaşanan bir deprem, e, yapılan tüm imar çalışmalarını boşa çıkarttı ve sayıda binanın biz beş yüz yirmi sekiz yılında yıkıldığını, e, binlerce insanın da maalesef hayatını kaybettiğini biliyoruz. beş yüz elli yedi yılında yaşanan başka bir deprem de kayıtlarda dikkati çekiyor. Bu depremde de yaklaşık olarak altmış bin kişinin hayatını kaybettiğinden bahsediliyor. beş yüz elli altı yılında Mısır'da yaşanan bir depremin etkileri de bölgede hissedildi ve gene benzer sonuç kaçınılmazdı. Binlerce insan bu depremde hayatını kaybetti. Orta Çağ'daki depremlerle ilgili kayıtları ise Urfalı Mateos'tan öğreniyoruz. O bin elli dört yılında çok fazla insanın hayatını kaybettiği bir depremden uzun uzun söz ediyor. bin seksen iki yılında gene bölgede yaşanan bir depremde surlardan seksen altı parçanın koptuğunu aktarıyor. Yani bu depremden sadece dokuz yıl sonra bin doksan bir yılında başka bir depremden söz ediyor. Bu defada yaklaşık olarak doksan tane parçanın surlardan koptuğunu söylüyor. Surlar şu an bize çok fazla bir şey ifade etmeyebilir ama erken dönemde insanların şehrin güvenliğini sağlayan bu surlardı. Ve bin yüz on dörtte yaşanan başka bir depremdense gene Urfalı Mateos'un kaynaklarında, ayrıca Süryani Michael'ın kaynaklarında görüyoruz. Bu depremde, e, bu depremin gece insanlar uyurken meydana geldiğini yazmış ikisi de. Ayrıca Adıyaman'da ve Maraş'ta da bu depremden etkilenen çok sayıda insan olduğundan söz ediyorlar. Bu depremde de ölü sayısının yaklaşık olarak kırk bin olduğu tahmin ediliyor. Çok fazla can sıkıcı anekdotun bulunduğu bu, e, kayıtlarda bin yüz elli yedi yılında yaşanan, e, ve çok sayıda insanın hayatını kaybettiği başka bir depremden de söz ediliyor. bin yüz yetmiş yılında ise aynı gün hissedilen üç farklı büyük sarsıntıyı kaydetmişler. Bu depremde Antakya'da yer alan Saint Pierre Kilisesi'nin mihrabı çöküyor ve Saint Pierre Kilisesi bu depremde zarar gören tek, e, kilise ya da yapı değil. üç yüz seksen yedi, bin dört yüz dört ve bin dört yüz beşte de on binlerce insanın hayatını kaybettiği depremler olduğunu biliyoruz. on dokuzuncu yüzyıla geldiğimizde bin sekiz yüz yirmi yedi yılında Halep'te ve Antakya'da hissedilen depremler kayıtlara geçmiş. Biz bu kayıtları genellikle o dönemde bölgede bulunan yabancı elçilerin ya da yabancı konukların kayıtlarından görüyoruz. bin sekiz yüz yirmi iki depreminde de çok sayıda insanın hayatını kaybettiğinden bahsediliyor ve insanlar bugünü küçük bir kıyamet olarak isimlendiriyorlar. bin sekiz yüz yirmi iki ve bin sekiz yüz yirmi üç kışı da oldukça sert geçmiş ve insanlar çok zor bir yıl geçirmişler.
E, peki insanlar depremden sonra nasıl bir hayat yaşamış olabilirler? Ya da o dönemde az evvel bahsettiğim iktidarlar insanlara nasıl destek vermiş olabilirler? Ee, öncelikle şunu söyleyelim. Bizim bugün devletten beklediğimiz birçok şey on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısıyla yirminci yüzyılda ortaya çıktı. Bundan evvel devletin insanların ihtiyaçlarını karşılamak gibi büyük sorumlulukları yoktu. Depremden sonra özellikle Osmanlı Devleti'nde insanlara sunulan imkanlar kısıtlıydı. Devlet genellikle kamu binalarının e, yeniden inşasını üstleniyordu. Ayrıca camilerin de yeniden inşası ile ilgileniyordu. Fakat e, onun dışında insanlara kalacak yer temin etmek ya da anlık ihtiyaçlarını gidermek çok da devletin sorumluluğunda değildi. Kimsenin böyle bir mefhumu olmadığı için kimsenin devletten böyle bir talebi de yoktu. Maksimum yapılan şey çeşitli gönüllülerin bölgede bir süreliğine yemek dağıtmasıydı. Pekala, şimdi biraz Hatay'daki durumdan söz etmek istiyorum. İstanbul Rumeli Üniversitesi'nden üç saygıdeğer akademisyen meslektaşımla beraber Hatay'ı ziyaret ettik. Okul tarafından görevlendirildik. Silivri Belediyesi'nin çadır kentlerini yakından gördük. Hatta onlardan birisinde konakladık iki gece. Defne, Belen ve Kumluca'daki çadır kentleri ziyaret ettik. Kumluca'dan başlamak istiyorum. Kumluca benim gördüğüm en organize çadır kentlerinden bir tanesi. E, orada yaşayan üç yüzden fazla insan varmış ve onlar zaten akrabalarmış. Bu yüzden organizasyon kurmakta hiçbir problem yaşamamışlar. Çok hızlı bir şekilde e, toparlanmışlar. Fakat orada da temel ihtiyaçlar var. Yetişkin kadın kıyafetlerine ihtiyaç var. Çünkü insanların çoğu enkazdan çıktığı kıyafetle gündelik hayatını sürdürmeye çalışıyor. Bunun yanı sıra bölgede altı aylık hamile bir kadın vardı. E, bu kadın için ve doğacak bebeği için de kıyafete ihtiyaç olduğunu söylemek istiyorum. Belen ve Defne'de ise durum e, Kumluca'dan çok daha kötüydü. Belen'de Esma Nur e, isimli bir öğretmenimizin görece kendi imkanlarıyla yarattığı bir e, ana sınıfı var. Burası Silivri Belediyesi'nin temin ettiği bir konteynerin içerisinde kurulmuş. Fakat çok ihtiyaç var. Bunların başında da kitap geliyor. Ne çocuklar için ne de yetişkinler için yeterli sayıda kitap bulunmuyor. Ben bölgedeyken yetişkinlerin okuyabileceği dört tane kitap vardı. Bu yüzden eğer elinizde işte çocuklar için, yetişkinler için varsa, hatta test kitapları varsa aşağı yazacağım Instagram hesabı üzerinden Esma Nur Hoca ile iletişim kurabilirsiniz. Defne'ye gelecek olursak Defne birazcık daha büyük bir çadır kentti. Burada daha fazla insan yaşıyordu. Buradaki ihtiyaçlar Belen'dekinden çok daha fazla. Burada kitap ihtiyacı var ama temel kırtasiye ihtiyacı hissediliyor. Ben oradayken sınıfta tahta yoktu. Bir masayı sınıf tahtası olarak kullanıyorlardı. Temel olarak e, kağıt, kalem, defter gibi kırtasiye ihtiyaçlarının eksiklikleri hissediliyor. Dediğim gibi burada çok fazla kitap eksiği yokmuş. Bunun yanı sıra bölgede genel olarak protein, hayvansal protein ihtiyacı var. Süt, yoğurt ve peynir gibi dediğim gibi ihtiyaçlar çok fazla hissediliyor. Su çok ciddi bir problem ve bu problem orta ve uzun vadede sadece deprem bölgelerinin sorunu olmayacak.
İnsanlar su bulamadıkları için hijyen problemleri yaşıyorlar. Bu da salgın hastalıkların eli kulağında demektir. Zaten biz oradayken Defne'deki çadır kentte uyuz başlangıcı vardı ve birkaç tane çocukta da bit görülmüştü. Bunların yanı sıra su probleminden ötürü yakında koleranın ya da buna benzer salgın hastalıkların çıkması da an meselesi. Salgın hastalıklar çıktığı bölgede kalmıyor. Muhtemelen Hatay'da ya da deprem bölgesindeki herhangi bir hastalığın kent merkezlerine, yani depremin olmadığı kent merkezlerine ulaşması bir gün bile sürmeyecek. Dolayısıyla Hatay'da olan Hatay'da kalır, beni ilgilendirmez diye düşünmeyin. Ki zaten Hatay'da kalacak olsa bile hepimizi ilgilendiriyor. Dolayısıyla buralara en kısa zamanda uyuz ve bit ilacı temin etmemiz lazım. Tabii ki temel mesele su meselesi. Hızlı bir şekilde su sorununun çözülmesi gerekiyor. Ayrıca bölgede ciddi çamaşır makinesi problemi var. Belen'deki çadır kentte iki tane çamaşır makinesi getirilmiş ama bırakılıp gidilmiş. Kullanılır hale getirilmemişler. Defne'de ise biz oradayken çamaşır makinesi geleceğiyle ilgili rivayetler dolaşıyordu. Çamaşır makinesi hala temin edilmemişti. Mobil çamaşır makineleri bölgeye getirilmeye çalışılıyordu. Ee, bölge için neler yapabiliriz? Biraz bundan söz edelim. Deprem bölgelerine genel olarak baktığımızda ya da sadece Hatay'a veya Hatay'daki bir çadır kente baktığımızda buradaki ihtiyaçlar gerçekten çok fazla ve birkaç kişinin kendi başına altından kalkabileceği ihtiyaçlar değil. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Buradaki insanlarla doğrudan ilişki kurabiliriz ve burada kurduğum, ilişki kurduğumuz insanları sürdürülebilir destekte bulunabiliriz. Bence bu orta ve uzun vadede en fazla ihtiyaç duyulan şey. Oradaki insanlar unutulduklarını düşünüyorlar. Yardımlar azaldı, gönüllülerin sayısı da oldukça azalmış. Ee, mesela önümüzdeki bayramda bölgeye gönüllü olarak gidebilirsiniz. Ne yapabiliriz diye düşünmeyin. Ee, yaşadığınız belediye ile irtibat halinde olursanız e, muhtemelen o belediyenin Hatay'da ya da diğer deprem bölgelerinde bir destek çadır kenti ya da destek bölgesi bulunacaktır. Oraya gidip çocuklarla ilgilenebilirsiniz. Eğer teknik işlerden anlıyorsanız az evvel söylediğim gibi çamaşır makinelerinin kurulmasını sağlayabilirsiniz. Musluklar bozuluyor sıklıkla, bunların tamir edilmesine yardımcı olabilirsiniz. Veya mutfakta domates doğrayabilirsiniz. Ee, her şeyden önemlisi akşamları insanlarla birlikte bir bardak çay içip onların dertlerini dinleyebilirsiniz. Çözmemiz gerekmiyor. Sadece dinlemek bile çok önemli. Unutulmadıklarını hatırlatabilirsiniz. Ben aşağıya birkaç tane çadır kentin adresini bırakacağım. Bunun dışında eğer doğrudan temas kurmak isterseniz genç kadınlar ve genç kızlar üzerine biz biraz daha eğildik. Yollamak isteyeceğiniz eşyalar olursa onların iletişim bilgilerini de sizinle severek paylaşırız.
Acil ihtiyaçlar genellikle hijyen kitleri, yani e, günlük pet, sabun, şampuan, bit ilacı, uyuz ilacı, bunlar en e, acil olanlar. Bunların yanı sıra bu insanların giyecek kıyafete de çok fazla ihtiyacı var. Şimdi diyeceksiniz ki tonlarca eşya gönderildi ama bu eşyalar genellikle sahiplerine, ihtiyaç sahiplerine ulaşmadı. Benim deprem bölgesinde, çadır kentlerde insanlarla konuştuğumda sıklıkla duyduğum şey bu oldu. Gelen yardımları bize ulaştırmadılar dediler. Veya e, diyelim ki bölgeye yüz tane pantolon gönderiliyor. Bunlar aynı beden gönderiliyor. Fakat insanların bedenleri farklı. Bu yüzden bu e, gönderilen yardımlardan sadece bir grup faydalanabiliyor. Bunun da önüne geçebilmek için dediğim gibi buradaki insanlarla doğrudan temas kurmak bence en büyük çözüm. Ben Hatay deyip durdum ama kastettiğim depremden etkilenen tüm illerimiz aslında. E, unutmayın ki Hatay bize Mustafa Kemal Atatürk'ün şahsi mirası. Bu mirasa sahip çıkalım. Deprem bölgesini unutmayalım. Burası için elimizden gelen ne varsa hızlı bir şekilde gerçekleştirelim. Bu zannettiğimiz kadar zor bir şey değil gerçekten de. iki üç kişi bir araya gelip orada bir ailenin ihtiyaçlarını temin edebiliriz. Üstelik bunu dönüşümlü olarak yaparsak hem bir anda çok fazla yük almamış oluruz hem de insanlar kendilerine bir süre düzenli şekilde yardım geleceğini görürler. Bu onlar için inanın ki çok önemli. Bölgeye dair yapılanlarla ilgili bir video çekmeyi de çok isterim açıkçası. Ben Doktor Burcu Belli. Bugün sizinle Mustafa Kemal Atatürk'ün şahsi meselesi ve bizlere şahsi mirası olan Hatay'ın tarihinden, depremlerinden, Şubat iki bin yirmi üç tarihinde yaşadığı depremden sonraki durumundan biraz bahsetmeye çalıştım. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.